Burada akla o zaman şu soru geliyor. E Hatice Hanım, okul öncesi dönemde bir çocuk soyut kavramları çok algılayacak bir dönemde değil. Allah kavramı soyut.
Nasıl olacak bu iş?
Nasıl olacak? Çocuk bundan da korkmaz mı? Bunun cevabı da şu. Okul öncesi dönem, çok haklısınız, soyut kavramlar için erken bir dönemdir. Somut işlemler dönemidir. Çocuk her şeyi somutlaştırmak ister. Biz de o zaman Allah'ı anlatırken somutlaştırarak anlatacağız. Nasıl? Allah'ı nasıl somutlaştırabilirim ben? Bir eser sahibini en iyi eserleriyle somutlaştırırız.
Hı hı.
En iyi eserleriyle somutlaştırırız. Ben bu noktada çocuklara Esmaül Hüsna ile Allah'ı anlatmayı çok, bu somutlaştırma davranışının en kestirme, en güzel ve Allah'ın bize kendini tanıttığı şekliyle tanıtmak olduğunu düşünüyorum. Nasıl? Anne, Allah nasıl? Allah nasıl? Allah'ın bir ismi, bak senin ismin var ya, senin ismin ne? İsmail. Bunun bir anlamı var. Ne demek İsmail? Ne demek?
Ha, bana mı sordun?
<laughs> sen, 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 hayır, sözlüklerde şey anlatıyorlar ya direkt.
Ben, ben kurgu içerisinde gidiyorsunuz. <laughs> Peygamber ismi.
Bir peygamber ismi. Aslında bir anlamı var. Te, çok teslim olan demek İsmail. Hazreti İsmail'in hayatında da mesela değil mi tecelli etmiş bir şey. Teslim olan, boyun eğen demek. Bir anlamı var bunun ve bu anlamı senin şu an ismin. Şu Allah'ın da isimleri var. Allah'ın sana bir ismini söyleyeyim mi? Vedud. Ne demek Vedud? Kullarını çok seven demek. Mesela ben senin annenim, seni çok seviyorum. Değil mi? Ben seni çok seviyorum. Nereden anlıyorsun seni çok sevdiğimi? Nereden anlıyorsun? Çocuk cevap verir. Benimle oynuyorsun der, bana masal okuyorsun der, işte bana en sevdiğim yemekleri yapıyorsun der. Aa evet, çok doğru. Bunları yapıyorum çünkü seni seviyorum. Allah bizi çok seven Allah bizim için neler yapmış? Bir bakalım mı? Gel bir aynaya bakacağız önce o zaman. Gel gel gideceğiz. Bak göz var burada, ne yapıyor? Kapa gözünü. Hiç gözün olmasaydı nasıl bir şey? Bir oynayın orada mesela. Hadi dokunmaya çalış, bulmaya çalış. Aa beni bile göremezdin değil mi? Anneni bile. Aa burnun var. Kapa bakayım bir burnunu. Hiç koku alabiliyor musun? Oradaki çocuk güler, kıkırdar zaten. Eğlenirsin. Bunu bir oyuna çevirirsin. İyi ki burnumuz var ya. İyi ki burnumuz var. Ay hiç ağzım olmasaydı ben nasıl konuşacaktım? Nasıl anlatacaktım? Dur bir çalış, anlatmaya çalışayım. Anlatamıyorum. İşte dilim var, tad almak falan. Orada bir işte dondurma, ay dondurma ne kadar güzel falan. Tad alıyorsun. Ve bunları veren bir Allah var.
Demek ki vedud olan Allah.
Buradan başlayacak. Hı hı.
Allah'ın tek bir esma-i ilahiyesiyle çocuğu nasıl sevdiğini ve sevgisini nasıl gösterdiğini anlatırım. Ben bak dondurma dedim, ağız burun dedim, ne yaptım? Somutlaştırdım. Allah'ı eserleri üzerinden somutlaştırdım. Seni çok seven Allah. Bak bunlar da somut delilleri. Allah'ın her esması üzerinden gidebiliriz. Benim e, hiç unutmuyorum, Atatürk Auditorium'daydı hatta. Çocuklarla oradaki kuğulara ekmek atarken e, böyle çok ya, sosyal medyada da sanıyorum ki yazmıştım. Tadından yenmeyecek bir sohbetti. Böyle kısacık bir anda ama tadından yenmeyecek bir sohbetti. Böyle bir esma konusu. Ben ara ara çocuklarla bu konuyu açmayı seviyorum. Çünkü direkt Allah'ı anlatmanın işte bak kainattasın, doğadasın ve orada işte Allah'ın anlatsana musavvir esmasını nasıl tasvir etmiş. Ya bu kuğu burada yüzüyor, nasıl ıslanmıyor? Ben oraya atlasam direkt ıslanacağım ama bunun tüyleri kuru. Nasıl üşümüyor? Üşümüyor mu? Kışın da yüzüyor, yazın da yüzüyor. Üşümüyor mu? Değil mi? İçine geçmiyor mu o su? Kurutma makinesi mi var bunun? Tüylerini mi kabartıyor, kurutuyor acaba falandan başla. Hem onun işte yağ dokusunun değil mi içine almayacak şekilde yaratıldığından gel Allah'ın Halik ismini, yaratıcı ismini, musavvir ismini, şekil veren, tasvir veren ismini anlatmak için şahane bir ortamdır. O yüzden doğa, duayı da beraberinde getiriyor diye her defasında söylemeye çalışıyorum. Allah'ı anlatmanın en güzel yollarından bir tanesi. Orada şöyle çok tatlı kısacık bir an olmuştu çocuklarla. Böyle işte bebeklerden, çocuklardan falan öyle bir konu açıldı işte hamilelik sürecinden falan. Eymen biyolojiye biliyorsun bizim çok meraklı, böyle soruyor.
Hı hı.
Bebek annenin karnında nasıl yaşıyor falan, nasıl duruyor diye. Orada otururken o göletin başında demiştim ki ya sana öyle bir şey söyleyeceğim ki her söylediğimde benim böyle içim ısınıyor. Annelerin vücudunda aynı mide gibi, bağırsak gibi, kalp gibi, akciğer gibi bir organ var. Ama sadece annelerde var bu organ. Bu organın ismi ne? Rahim. Bu organ öyle bir böyle bir organ ki bir balon gibi düşün. İçi boş, bir odacık gibi düşün. Bir balon gibi içi boş ve içi hava dolu. Orada küçük bir bebek artık büyüyüp oraya sığamayıncaya kadar ve onun da organları gelişip dünyada nefes alabilecek hale gelinceye kadar annesinin içindeki bu küçük organda korunaklı bir şekilde büyüyor. Ne çok hoşuma gidiyor biliyor musun Eymen dedim. Bu organın ismi rahim dedim ya, hani mide gibi, kalp gibi, o organın ismi de rahim. Rabbimizin, Allah'ın bir ismi de Rahim. Allah bu organa kendi ismini vermiş. Neden biliyor musun? Anne nasıl bebeği orada koruyor, kolluyor, seviyor, sarıyor, sarmalıyor. Allah'ın ismi de o. Allah da aynı şekilde kullarını koruyor, kolluyor, seviyor, rızıklandırıyor. Ve kendinin bir nişanesi gibi annelere de çocukları için bu özelliği vermiş. Çok tatlı değil mi ya dedim. Eymen o zaman dört beş yaşında. Ay çok tatlı dedi, oyununa döndü.
Aklında ne kaldı, ne oldu bilmiyorum. Ama Allah'a dair tohumlar işte böylesi anlarda, böylesi farkındalıklarda. Bir yetişkin için bile bu şahane bir farkındalık değil mi sence?
Tabii ki. Zaten o başta bahsettiğimiz e, işte gül bahçesinin içerisinde olmak, ne yazık ki ülfet peyda etmesi, işte namazlarımızın, e, yaptığımız ibadetlerin haz vermemesi aslında çok büyük bir afet, e, çok büyük bir bizi sıkıntıya düşürmesi gerekli olan bir konu.
Evet.
Keşke her an, e, hep denir ya, yani o yeni doğmuş, yeni yürüyen, dünyayı yeni algılayan çocuk gibi bakabilme yeteneğimizi hiç kaybetmememiz lazım. Rahmetli Selim Gündüzalp abi, Allah rahmet eylesin.
Evet. Allah rahmet eylesin. Fatiha vesile olsun.
Fatihalara vesile. Yani en çok buraları anlatırdı. Yani ya ben bir elmaya baktığım zaman yani bir elma gibi, sadece elma gibi bakıyorsam o bakışımı değiştirmem lazım. O elmayı ilk defa gören e, çocuğun bakışı gibi.
Heyecanıyla, merakıyla.
YouTube'da bir video vardı. Hatırlarsın, hep de bu konu gelince aynı örneği veriyoruz.
Evet, evet.
Yağmurun yağmasını ilk defa gören yeni yürümeye başlamış bir böyle ya Japon ya Çin, yani çekik gözlü bir yavrucak böyle nasıl bakıyor?
Evet. Bebek. Evet.
Eline düşüyor, eline düştüğünü görüyor, üstüne geliyor, böyle bir seviniyor falan. Yağmuru ilk defa gören kızın videosu şeklinde YouTube'da taratırsanız izleyin gerçekten. İşte o bakış açısında olması lazım insanın hangi yaşta olursa olsun. Bu bakış açısı Rabbi ile her an e, bağını, irtibatını sağladığının bir nişanesi oluyor.
Nasıl bu bakış açısını koruyacağız peki? Okumalarla. Kur'an okumak eyvallah zaten. Ama sadece Kur'an okumak mı? Kainatı okumak.
Evet.
İnsanı okumak. Bak demin ne dedin? İlk defa yağmuru gören kız çocuğu. Bizim evdeki Meva yavru bir yaşında ne yapıyor şu anda? Her elini yüzünü yıkamak için musluğu açtığımızda o küçücük parmaklarıyla suyu yakalamaya çalışıyor. Böyle böyle avucunu açıyor, akan damlalara böyle bakıyor. Ne zaman ben bu tarz böyle farkındalıklar birazcık pekişsin niyetiyle böyle bir paylaşım yapsam anneler diyorlar ki üşümüyor mu? Üstü ıslanmıyor mu? Yahu ıslansın. Üşümez. Üşümez. Yani artık bizim çocukluğumuzdaydı o sobalı evler. Ha, yine vardır ülkemin belli bölgelerinde ama ekseriyetle artık evler sıcak. Bizim zamanımızdaydı öyle bir kıyafetle şey, o zaman değil mi bayram kıyafetleri, o yüzden de heyecan vericiydi şeydi. Artık yani alım gücü arttı. İlla ki yoksul insanlar da var. Bunu şey bir şey demiyorum. Yani bunu yadsımak değil. Ama ekseriyetle baktığımızda bunu veriler söylüyor. Yani kafamızdan attığımız bir şey değil.
Evet.
Üstüne hemen değiştirebileceğim bir yedek kıyafeti var. İşte evin sıcak şey.
Biz bu anları bu yüzden kaçırıyoruz. Çocuk duruyor, uçuç böceğinin böyle gitmesini, o salyangozun yavaş yavaş gidip arkasında nokta nokta izler bırakmasına böyle bakıyor. Çocuk duruyor, çıtır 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 sonbaharda uçuşan yapraklara bakıyor, onları dokunup o çıtırtıyı duymaya çalışıyor. Çocuk duruyor, esen rüzgara böyle gözünü kapatıyor, saçlarının dalgalanmasını, değil mi? Salıncakta sallanan, sallanan çocuklara ne olur bir bakın. Nasıl tefekkür ediyorlar? Gözler böyle kapalı ya da açıksa da anda, yani orada, böyle gözü sağda solda değil. Ve böyle uçuşan saçları, o rüzgarı nasıl hissediyor? Bak tefekkür bu. Biz ne yapıyoruz? Hadi yavrum, hadi yavrum, ya üşüyeceksin, ya üstün kirlendi. Çık, çıkalım şuradan artık.
Evet.
Tefekkür mekanizmasını biz kapatıyoruz. İnsanda doğal olarak var. O çocuğun annesiysen sen ve yetişkin dünyasında onu unuttuysan işte çocuğuna bakarak yeniden hatırlama zamanıdır.